Ne yaptın? Söylemedin. Gerçeği söylemedin değil mi? Mine cevap versene. Anlatsana.
Söylemedim. Söyleyemedim. Sen beni evladımla tehdit ettin çünkü. Sen nasıl bir kadınsın? Nasıl bir annesin?
Mine, bunu yapmaya sen mecbur ettin beni.
Cennetin ahı çıkacak biliyorsun değil mi Cavidan? Yaptıklarımız fitil fitil burnumuzdan gelecek. İkimiz de ödeyeceğiz bu günahın bedelini.
Hah Selim. Ya lütfen gel kurtar beni. Amcam beynimi yedi resmen.
Ha Selim. Ben Dubai'deyken bu deli kız sana emanet. Gözünün üstünden ayırma. Bu arada Cennet nerede? Gidiş tarihimizi netleştirmemiz gerekiyor. Konuşamadık hala.
Sen hala Cennet'in Dubai'ye seninle geleceğini mi sanıyorsun? Cennet hiçbir yere gitmeyecek. Vazgeç artık.
Sen de Cennet adına konuşmaktan vazgeçsen artık.
Yeter. Ben artık bu mevzudan çok sıkıldım. Ne oluyor size? Geliyor işte. Kendine sorun.
Cennet iyi misin?
Cennet?
Ne oluyor?
Cennet.